Çiftçi destekle ayakta durur. Kendi başına duramaz.
Büyükşehir'den boru aldık, mısır aldık. Teşekkür ederim.
Büyükşehir'e çok teşekkür ederim bu yardımlarından dolayı.
Desteklemede iyi bir şey. Bize yardımcı oluyor yani.
Vallahi çok iyi bir şey. Yani bizim için maliyeti düşürüyor. Mazot desteği veriyor.
Başkanım Mustafa Bozbey'in sevgi selamlarını ve desteklerini getirdik size. Kamil Başkanımın dediği gibi Bursa Büyükşehir Belediyesi, Kırsal Kalkınma Daire Başkanlığımız ve Büyükorhan Belediye'mizin ortaklaşa yürüttüğü Hagel projesinin sonucu olarak yüz üreticimize silajlık mısır tohumu ve malçlama makinesi bizlerin Tarım A Ş'nin, Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin üreticimize ücretsiz verdiği borular artık bu makineyle toplanacak, çekilecek. Ee, ülkenin üstündeki ekonomik koşullar belli. Bu zor koşullarda bizler de sizlere bir nebze dokunabiliyorsak, bir nebze faydalı olabiliyorsak ne mutlu bize. Bölge zor bölge, yaşam koşulları belli. Çiftçiliğin, hayvancılığın başlıca gelir kaynağı olduğu bölgede genç nüfus olmadığı için maalesef onu da becerememeye başladık. Biz nüfus, genç nüfusumuzu köylerimizde tutma ve onları destekleme yönünde çalışmalara devam edeceğiz. Ben burada emeği geçen başta Kırsal Kalkınma Daire Başkanımız, Hagel Müdürümüz, Mehmet Kamil Başkanımız ve Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey'e sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.